Merhaba arkadaşlar, Takım Çantası kanalından yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere 3 yönlü T5 led ampulümüzden bahsedeceğim. Bunu araçlarımızın kadranlarında nasıl kullanacağız? Bunları duyulu hale nasıl getireceğiz? Onları anlatacağım. Daha önceki videolarımızda şöyle ledlerden kullanmıştık biliyorsunuz. Bunların akım koruması olmadığı için kısa ömürlü oluyor. Akım korumalı olanları da var yine bu şekilde. Ayaklı olup akım korumalı olanları var. Bunun fotoğrafını da şöyle sağ üst tarafa koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bunları araçlarımızın kadranlarında, bilgi ekranlarında kullanmıştık. Şöyle duyulu hale getirmiştik biliyorsunuz ki. Orijinali biliyorsunuz şöyle normal sarı ampul. Bunu led haline getirmiştik. Buradaki T5'lerle. Şimdi biz bu üç yönlü LED'i bu şekilde duyulu hale nasıl getireceğiz onu anlatacağım. Dilerseniz videomuza hemen başlayalım. Evet, üç yönlü LED'lerimiz, bunların artı ve eksi yönleri var. Burada üstlerinde yazıyor. Şurası eksi, şurası da artı şeklinde. Burada çift ayakları var. Bunlarda buralarda çipleri var. Akım korumalı bir ürün. Bu ürünü uzun süreli test etme şansımız oldu ve hiçbir problem yaşamadık. Gayet de memnun kaldık. Uzun ömürlü oluyor bunlar. Şuradaki daha önce kullandığımız akım korumasız bunlar. Bunların ömrü kısa oluyor. Bu üç yönlüleri bu şekilde duyun içerisine oturtturduktan sonra araçlarımızın bilgi ekranı olsun, kadranları olsun, onları da kullanabiliyoruz. Bu hale getireceğiz. Bunu da ayaklarını şu şekilde gördüğünüz gibi duyun içerisinden çıkan şu ayakları buralara artı eksi yönlerine lehimliyoruz. Bu normal ürünümüzdü. Bunu lehimliyoruz. Bu hale getiriyoruz. Bu hale getirdikten sonra bakın buralara da dikkat edin. Artı yönlerini, eksi yönlerini lehimliyoruz. Şöyle de test edelim. Ben size göstereyim. Şurası artı ayağımız.
Böyle. Bunları lehimledikten sonra duyuların içine oturtuyoruz. Duyuların içine de oturtturduğumuz zaman şu hale geliyor. Bunları da kadranlarda ve bilgi ekranlarında kullanabiliyorsunuz. Bunu da şöyle yakıp size göstereyim. Biz bu renk kullanmıştık ama siz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Eğer ki led yapmak istiyorsanız, bu üç yönlü ledleri kullanmak istiyorsanız bu şekilde bir uygulama yapabilirsiniz. Elinizden lehim işi geliyorsa eğer buradaki ayakları buralara lehimledikten sonra güzelce duyun içine oturtuyoruz. Duyun içine oturtması biraz zahmetli olabiliyor. Dikkat edin, düzgün bir şekilde oturtmaya çalışın. Lehimleri çok kalın yapmamaya dikkat edin. Çok kalın yaparsanız duyuların içerisinde tırnaklar var. O tırnaklar içerisinde kayıp gidiyor zaten bu tırnaklar. Şunlar. Çok kalın lehim atarsanız geçmiyor, takılıyor. Düzgün ince bir lehim atmanız gerekiyor. Daha sonra sabırlı bir şekilde bunun içine oturtmanız gerekiyor. Şu normal duyumuz, sarı duyumuz. Bu da led olan duyumuz. Evet. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bir şey daha değinmek istiyorum. Aklınıza gelecek tabii ki. Corsa B aracımızda panel kısmı, yani klimanın olduğu panel kısmının olduğu yere bu üründen kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanabiliriz. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Şimdi daha önce bu ampullerden kullanmıştık kadranımızı, panelimizi. Buralarda görüyorsunuz bu ampulün tek ayakları var. Bir burada, bir de burada. Bu ayakların bir tanesi artı, bir tane de eksi görevi görüyor. Şimdi bu üç yönlü LED'e baktığımızda ayaklar çifter çifter. Bunu bu şekilde panele soktuğumuzda sigorta attırır. Neden? Çünkü bu ayağın bu tarafı eksi ise tam karşılığı bu tarafı da eksiye denk geliyor. Bu tarafı artı, tam karşılığı arka tarafı da artıya denk geliyor. Yani şuradaki gibi değil. Bize lazım olan tek artı, tek eksi. Şimdi şu tarafta LED'in üstünde artı yazıyor. Buradaki ayağı kullanacağız. Bunun tam zıttı şu arka tarafı.
Burayı güzelce maket bıçağıyla kazıyabilirsiniz. Ben alternatif olarak söylüyorum size. Biz bu şekilde bir uygulama yaptık. Burayı maket bıçağıyla kazıyıp üstüne en kolay şekilde oje sürerek, yani buradaki bir tane ayağı körlemiş olacağız. Şimdi diğer tarafa da aynı şekilde yapacağız. Burası da eksi. Eksi yazan kısmın ayağını kullanıyoruz. Tam arka kısmı gelen tarafı da yine maket bıçağıyla böyle güzelce kazıyıp oje ile körlüyoruz. Ne elde etmiş olacağız? Burada bir ayak, burada bir ayak elde etmiş olacağız. Yani bu üç yönlü ledimizi de bu hale getirmiş olacağız. Yani bir taraf artıysa bir taraf eksi olacak. Elimde örnek yaptığımız var mıydı? Bakayım. Varsa onu da göstereyim diyeceğim ama örnek yok. Fotoğrafı varsa fotoğrafını koyarım. Bu şekilde körleme yapacağız. Körleme yaptıktan sonra da panelimizde kullanabiliriz bu ampulü. Diğer türlü direkt bu şekilde bağladığınızda sigorta arttıracaktır. Artı kısımlar çift yönlü, eksi kısımlar çift yönlü olduğu için. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yeni videolarla tekrardan görüşmek üzere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalımızı beğeniyorsanız abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tekrardan yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.